O zamanki yaşıma göre hala hatırlıyorum. John Wayne, Glenford, Jerry Jerry Peck. O kovboy filmlerini seyrettim ve dışarı çıktım. İnanın dışarı çıkınca yürüyüşüm yolda böyle oldu. Böyle bir hal bende. Değiştim. Annem dedi oğlum ne yapıyorsun herkes sana bakıyor dedi. Kaç yaşındaydınız zaman? 13 yaşındaydım. Ve anne bu giysilerden istiyorum dedi. Kendimi tek hissediyorum. Bir tane vardı. İsmini unuttum. Hatta Beşiktaş, Ortaköy arasında atla gidip gelirdi. Evet. Şimdi benim.